Meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli misafirler. Bursa büyürse Türkiye büyür vizyonu ile çalışmalarını sürdüren odamızın Temmuz ayında gerçekleştirdiği faaliyetlerden örnekler sunuyoruz. Odamızın iştiraki KFA Fuarcılık, Temmuz ayında savunma sanayi alanında dünyanın en önemli buluşmalarından birisi olan İDEF 2025 organizasyonunu başarıyla tamamladı. 22-27 Temmuz tarihlerinde 17. kez İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açan Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF, Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen savunma sanayi firmalarını bir araya getirdi. Görkemli buluşmanın açılış töreni ve yerli milli savunma sistemlerinin yer aldığı geçit töreni Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 33 ülkeden bakan ve 120'nin üzerinde bakan yardımcısı, Genelkurmay Başkanı, Kuvvet Komutanı gibi heyet başkanlarının katılımıyla gerçekleşirken, İDEF 2025'te 44 farklı ülkeden katılımcı standı açtı. Bu yıl ilk defa 4 farklı lokasyonda düzenlenen fuar kapsamında İstanbul Fuar Merkezi'nde kara unsurları, Ataköy Marina'da deniz unsurları, Atatürk Havalimanı'nda ise hava unsurları sergilendi. Fuar ayrıca WOW Otel'de düzenlenen Network Summit ve savunma sanayinde inovatif teknolojiler geliştiren, yenilikçi yaklaşımlar ve ürünlerin öne çıkarıldığı Defenders of Tomorrow etkinliklerine de ev sahipliği yaptı. 1491 katılımcı firma, 103 ülke temsiliyeti, 231 resmi heyet ziyaretinin olduğu İDEF fuarında uzun menzilli hipersonik balistik füzeden yeni nesil anti-İHA sistemine kadar pek çok yenilikçi ürün ilk kez sergilendi. 6 gün süren fuar aynı zamanda Türkiye'nin savunma sanayi ihracatına önemli katkılar sağladı. Türk savunma sanayisinin önde gelen şirketlerinin ilk defa duyurduğu ürünler damga vururken fuarı 120 binden fazla kişi ziyaret etti. B2B organizasyonları ve 270 adet imza töreninin yapıldığı fuarda toplam 9 milyar dolarlık sözleşme hacmine ulaşıldı. 26 yeni savunma sanayisi ürününün tanıtımının yapıldığı fuarda 1100'den fazla ürün ilk kez sergilendi. İDEF'e odamızın çatısı altında faaliyet gösteren Bastek kümelenmesi üyeleri de stand açarak katılım sağlarken, Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay ile Meclis Başkanımız Ali Uğur da fuardaki Bursalı firmalarla bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay ayrıca fuarda Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz, Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ve Arnavutluk Savunma Bakanı Pirro Vengu ile de bir araya geldi.
Burada sadece Türk savunma sanayinin gelişimine değil, aynı zamanda bir milletin bağımsızlık yürüyüşüne de şahitlik ediyor. Kendi gök kubbesinde kendi kanatlarıyla yükselen bir ülkenin hikayesini görüyoruz.
İDEF'te emeği geçen tüm paydaşlarımıza, çalışanlarımıza ve organizasyon şirketlerimize, KFA Fuarcılığa hasreten teşekkür ediyorum.
İDEF 2025'i büyük özveri ve gayretle planlayan çalışma arkadaşlarıma, KFA Fuarcılık başta olmak üzere Devlet Hava Meydanları İşletmesi, Ataköy Marina Yönetimi ve tüm paydaşlarımıza, katılımlarıyla bizi onurlandıran tüm misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bursa İş Dünyası yeni sezon öncesinde bir kez daha Bursaspor için kenetlendi. Odamız ev sahipliğinde düzenlenen ve Vali Erol Ayyıldız'ın da katıldığı Bursaspor'a destek toplantısında Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, 17 organize sanayi bölgemizin temsilcileri katkılarıyla Bursaspor'a yeni bir desteği açıkladı. Odamız ev sahipliğinde ANASİAD ile Libya Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği İşbirliği'nde Libya ile işbirliği fırsatları bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Meclis Başkanımız Ali Uğur ve Yönetim Kurulu üyelerimizin de katılımlarıyla düzenlenen buluşmada özellikle fuarcılık alanında yapılabilecek işbirlikleri masaya yatırıldı. Odamızın eğitim ve gelişim platformu olan BTSO Akademi kapsamında bina tamamlama sigortaları ile ticari alacak ve kefalet sigortaları bilgilendirme semineri Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, BTSO Meclis ve komite üyeleri ile çok sayıda iş dünyası temsilcimizin katılımıyla gerçekleştirildi. KFA Fuarcılık Organizasyonu'yla inşaat sektörü temsilcilerimizden oluşan heyetimiz İngiltere'nin Birmingham kentinde düzenlenen Installer Show 2025'i ziyaret etti. Heyetimiz sektördeki en son yenilikleri ve teknolojileri yakından inceleme fırsatı buldu. Odamızın öncülüğünde hayata geçen Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi, Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği'nde önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. TÜBİTAK 4004 Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları Destekleme Programı kapsamında yapılan Astro Bursa, Uzay ve Havacılık Deneyimi etkinliğine Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen lise öğrencileri ve eğitmenler katıldı. Ticaret Bakanlığı destekleriyle yürütülen URGE projelerinde çalışmalar devam ediyor. Bursa İnşaat ve Yapı Malzemeleri sektörünün küresel rekabetçiliğini artırmak amacıyla hayata geçirilen Yeni Nesil Yapı Malzemeleriyle Sürdürülebilir İhracat URGE projesi bilgilendirme toplantısı Yönetim Kurulu üyemiz Alparslan Şenocak ve sektör temsilcilerinin katılımıyla Oda Ana Hizmet Binası'nda düzenlendi. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız İsmail Kuş, Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt'un da katılımıyla Bebe ve Çocuk Konfeksiyonu URGE istişare toplantısının yanı sıra Uzay, Havacılık ve Savunma Sektörü URGE projesi kapsamında AS 9100 Kalite Yönetim Sistemi Danışmanlığı toplantısı gerçekleştirildi. Meslek komitelerimiz ziyaret ve etkinliklerini Temmuz ayında sürdürdü. 32. Komitemiz Bursa İl Emniyet Müdürü Sabit Akın Zaimoğlu'nu, 54. Komitemiz Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürü Lütfü Zileli ile Osman Gazi Belediyesi Emlak ve İstimlak Müdürü İsmail Dini, 16. Komitemiz Bursa Defterdarı Halil Tekin'i, 49. Komitemiz Nilüfer Belediyesi Ruhsat ve Denetim Müdürü Emine Aksoy'u, 27. Komitemiz İl Sağlık Müdürü Mustafa Çetin'i, 44. Komitemiz Uludağ Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürü Hüseyin Şanverdi'yi, 21. Komitemiz DSİ Bursa Bölge Müdürü İnan Gündüz'ü, 10. Komitemiz OEDAŞ Genel Müdürü Cihangir Gençoğlu'nu, İnşaat Komiteleri temsilcilerimiz Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir'i, 68. Komitemiz Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Aydın Bakoğlu'nu, 43. Komitemiz TÜRSAB Genel Başkan Yardımcısı Davut Günaydın ile Güney Marmara Bölge Temsil Kurulu'nu, 7. ve 14. Komitelerimiz TÜBİTAK Bursa Test ve Analiz Laboratuvarı'nı, 7. Komitemiz BEBKA Genel Sekreteri Sabri Bayram ve Uludağ Üniversitesi Kimya Bölüm Başkanı Profesör Doktor Saliha Şahin'i ziyaret ederken, 23. 25. ve 56. komitelerimiz Aksa Gaz Bursa Müdürü Çağdaş Adıbelli ile BTSO Mutfak Akademi Uygulama Restoranı'nda düzenlenen istişare toplantısında bir araya geldi. Ayrıca Oda Hizmet Binamızda E-Ticaret ve Dijitalleşme Konseyimiz, Dijital Pazarda Yeni Stratejiler Alt Çalışma Grubu toplantısı ve 21. Komitemizin istişare toplantısı düzenlenirken, 49. Komitemiz Kırtasiye Sektörü İstişare Toplantısı odamızın uygulama restoranı olan Double F 1889 Bursa'da gerçekleştirildi. Programlara yönetim kurulu üyelerimiz Alparslan Şenocak, Haşim Kılıç, Abidin Şakir Özen ve Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt eşlik etti. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, TOBB Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Lefkoşa'da düzenlenen Türkiye KKTC Ticaret Odası Forumu Ekonomi Konferansı'na katılırken, Şam'da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen kortej yürüyüşü ve anma programına, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katılımıyla Doğancı Tüneli'nin açılış törenine, Genç MÜSİAD 54. Genel İdare Kurulu toplantısına, Yeşil Çevre Hizmet ve İşletme Kooperatifi Genel Kurulu'na, Agro Green Bursa Tarım Fuarı lansmanına katılırken, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral İdris Tataroğlu, Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol ve Elektrik Üretim AŞ Genel Müdürü Zafer Benli ile de bir araya geldi.
Meclis Başkanımız Ali Uğur, odamızın da katkılarıyla düzenlenen 68. Uluslararası Bursa Festivali'nin açılış programına katılırken, Yönetim Kurulu üyemiz Hakan Batmaz, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Gökmen Gökbulut ve beraberindeki heyeti odamızda ağırladı. 57 bini aşkın üyesinden aldığı güçle Bursa ve ülke ekonomisine değer katan projelerin merkezi haline gelen odamızın Temmuz ayında gerçekleştirdiği çalışmalardan örnekleri sunduk. Teşekkür ederiz.